Manifest'in bana sanatçı olduğunu, sanat yaptığını, konser verdiğini iddia etmeyin. Sanat mı görmedik, konser mi dinlemedik, şov mu görmedik? Manifest denen grubu daha önce de söyledim. Verdiği konser artı on sekizmiş, bütün sosyal medyada yayıldı. Gece kulüplerinde direkt dansından hallice bir hale sokulmuş dansı bu gençliğe sanat diye söyledikleri, daha doğrusu söyleyemedikleri, birbirinden kötü sese sahip olan ama fıstık gibi vücuda sahip olan, dans yeteneği olan kızları da sanat yapıyor diye yeni nesle yutturdular ya. Bana manifest falan deme. Yemin ediyorum pavyonlar daha masum kaldı. Pavyona tarla satıp gidip o tarlayı yiyen Halil emmi, Ahmet emmi, Mehmet emmi masum. Benim köylüm kaldı ya bunların yanında. Biz pavyonları kapatalım, dilberleri kurtaralım dedik. Siz genç kızları ziyan etmek için sanat adı altında altı tane genç kızı erotik erotik hareketler yapıp bir de bunu dans diye utanmadan millete sunuyorsunuz. Bir de utanmadan bunları savunuyorsunuz. Çok özür diliyorum size. Gidin bunları gece kulübünde çıkartın. Bak ben demiyorum bunları çıkartmayın. Bana ne? Gidin gece birden sonra çıkarılacak yerlerde çıkacak şeyleri toplumun artı on sekizde olsa kamusal alanda halk konseri adı altında çıkarırsanız ne olur biliyor musunuz? O hayasızlık, o edepsizlik meşrulaşır.